Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz ah düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Biliyorsun çekemez, hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun yıllarca çıkmaz iftira izi. Bırak gizli sırrımız içimizde yaşasın. Bırak o güzel günler, ah hatıralarda kalsın. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini.
Kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili.
Yok artık benim başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini.
Dolduram.
Yok artık benim için senden başka sevgili.
Helal, helal, helal Adanalı Celal, helal.
Gözlerim vagonları dolaştı üzgünüz. Aynı makam Hüzzam. Dolaştı üzgün üzgün.
Canımsın.
Yolcular arasında aradım seni bir bir. Elimde kaldı yazık çiçeklerimle mendil. Çiçeklerimle mendil. Getirmiştim sana dün demet beyaz karanfil. Elimde kaldı yazık çiçeklerimle mendil. Çiçeklerimle mendil. Zamanı var ki her bezmin anar, anarsın. Beni bir gün olur elbet arar sorarsın.
Hep makamlar aynı gitti. Hep aynı.
Ben çok seviyorum bu makamı bizzat.
Bu makam.
Bu kedi nereden çıktı ya? Mustafa. Adı Mustafa gibi geldi bana.
Yalnız ağır çekimde gidiyorlar.
Patiye de Abdurrahman diyor ya.
Evet.
Bunlar üşümüş mü ne olmuş ya bunlara?
Bak bak bak. Nasıl ağır çekimde gidiyor bak. Köpek var ya.
Merve kedi niye öyle gidiyor bakar mısın? Ha, patiden dolayı.
Tabii ağır çekimde gidiyor.
Ha, tamam tamam.
Seni tanıyorlar mı onlar?
Hepsi.
Pati şu anda şey yiyor.
Patiye orada kemik yiyor.
Dananın parçalarını bırakmadı.
Kemik yiyor.
Mutluluk mu kaldı eskiden diyor.
Diyor.
Dostlar oldu birer yabancı gibi. Hasret çöküverdi bir sancı gibi. Yollarda ağladım kimsesiz gibi. Bir daha sevmek yok eskiden diyor. O arkadaşının şarkısı dilen Müslüm.